Merhabalar. Hiç kabak karnıyarık yapmış mıydınız? Kabakları ortadan ikiye bölüp kızartıyoruz. Daha sonra orta yerlerini çatalla bastırıyoruz ve birazcık aralarına sos girmesi için. Daha sonra karnıyarık sosu hazırlıyoruz. Kıyma, soğan ve domatesle beraber içerisine karabiber, tuz ve sarımsak koyuyoruz. Daha sonra bunları tek tek dolduruyoruz. Kabağımızı tamamen doldurduktan sonra daha sonra domates ve biberlerle süslüyoruz. Bir bardak suyla fırına sürüp üzeri nar gibi kızarıncaya kadar bekliyoruz. Denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel, değişik bir tat, lezzet oluyor. Tat ve lezzet oluyor. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.